Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber eşarp kıvırmayı, kenarını kıvırmayı göstereceğim size. İğne oyasında en temel şey zaten kenar kıvırmadır. Kıvırmanız ne kadar güzel olursa üstün oyası da o kadar güzel olur. En önemli püf noktalardan biri yazmamızın düz tarafına değil ters tarafına, yani iç tarafına yapacağız arkadaşlar. Oyayı yaparken düz tarafa, kıvırmayı yaparken ters tarafa yapacağız mutlaka. Şimdi benim dikkat ettiğim bir diğer unsur da şudur. Böyle üçgen yapıyoruz eşarbımızı kullanacakkenki gibi. Üçgen yapınca bu içteki üçgenimize ve iç tarafına yapıyorum ben başlangıcımı. Siz kendiniz bilirsiniz. İsterseniz direkt başlayabilirsiniz ama mutlaka iç kısma başlayın. Ben böyle yapıyorum. Buradan başlayıp gidiyorum. Olur da denklik olmazsa diye yeni başlayanlar için filan böyle yapmaları daha iyi olabilir. Bir diğer unsur da mutlaka ip koyun içine. Beyaz rengi beyaz, siyah rengi istediğiniz renkte koyabilirsiniz zaten. Evet, şimdi şöyle ki ipimizi koyduk. Zaten çok kolay kıvrılacak ip olduğu için böyle büküyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir daha yapayım. Şöyle ipi koyuyorsunuz ve kendinize doğru, içine doğru büküyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendisi kıvrılacaktır zaten. İpsiz de yapabilirsiniz ama yani iple daha güzel ve düz bir duruş elde edersiniz. Özellikle yeni başlıyorsanız muhakkak ip koymanızı tavsiye ederim. Şöyle. Şimdi buradan kıvırdığımız yerden ilk başta asla bir şey yapmadan düz çekiyoruz. Böyle şöyle küçük bir ipimiz kalana kadar. Şimdi aynı yerden bir daha giriyorum. Bakın aynı yerden. İlk baştakini iki doluyorum.
Ve mutlaka tutarak çırpın, eşarbınız delinmesin. Şimdi çok uzak değil, çok yakın da değil. Şöyle girdim. İpim üstte her zaman. Ben 1,5 doluyorum arkadaşlar. Siz 1 de dolayabilirsiniz, 2 de dolayabilirsiniz. Bakın ipim üstte ve bu tarafından değil, şuradan değil, şuradan 1, 2 doladım. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. İp koyduğunuz zaman hem düz gidersiniz. Sizin için daha iyi olur. Şurada dinler var ya, bu dinleri gözünüzle takip edip şöyle göstereyim. Dinleri takip edip giderseniz düz bir sıra elde edersiniz. Bakın 1, 2 doladım. Tersten dolayınca 1,5 düşüyor arkadaşlar. Girdim. İpim üstte. 1, 2. Gördüğünüz gibi. Böyle yapıp gideceksiniz arkadaşlar. Çok kolaydır. Yapabilirsiniz sizler de. Ben de hiç bilmiyordum iğne oyasını. Ben de YouTube'dan başka böyle anlatan arkadaşlardan öğrendim. Yapamam, olmaz demeyin. Mutlaka deneyin. Ve ilk başlarda eğri de gidebilir, bol da olabilir, açılmalar da olabilir. Pes etmeyin. Yaptıkça, eliniz alıştıkça daha da düzelir, daha da güzelleşir. Bir buçuk yaptığınız zaman düğümleriniz daha sıkı oluyor. Bir de Yani bilmiyorum, ben bir buçuğu daha çok seviyorum ama bir de yapabilirsiniz. Tek de dolayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama mutlaka eşarbın iç kısmına kıvıracaksınız. Üst kısmına da, düz kısmına da oya yapacağız. Tekrar oya videolarda çekeceğim inşallah. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Size yardımcı olabildiysem, videomu beğendiyseniz abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ya bu şu parmağınızla siz çevirdikçe kendisi kıvrılacaktır. Şöyle çevireceksiniz. Hafif bastırıp şu elinizle de astıracaksınız şöyle. Önden bir mendil veya bir lastik gibi bir şeylerin üzerinde deneyebilirsiniz. Zürafa yapımını elinizin alışması için. Bu ip üstte, yürüyüp gittiğimiz ip. İğnemizdeki ip de bu taraftan 1, 2 doladık, çektik. Üst modellerinde de yaptığım siparişlerimi çekip burada atacağım inşallah. Gördüğünüz gibi bu da düz tarafı. Ne çok küçük ne çok büyük arkadaşlar. Asla büyük yapmayın. Küçük böyle. Ne kadar küçük yaparsanız o kadar sizin için güzel oyalarımız ortaya çıkar. Şöyle görebilin şöyle. Bu boy böyle küçük küçük. Gözünüzde zaten yaptıkça kendi gözünüzde alışacak ve hiç üstünde durmadan direkt ilerleyeceksiniz. Düz tarafından da göstereyim.
Özellikle beyaz renkte göstermek istedim. İyi görebilin diye. Oyayı yaparken buradan yapacağız. Kıvırırken mutlaka iç kısma denk getireceğiz. En önemlisi bu. Kıvırmamız içe bakmalı. Videomu beğendiyseniz, size yardımcı olabildiysem abone olup beğenirseniz çok sevinirim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.